Merhaba, günaydın arkadaşlar. Kızımla kahvaltımızı yaptık, çay içeceğiz. Oğlumla gelinim işe gitti. Karşılıklı bugün bir muhabbet edelim, çay içelim.
Şekerini attım. Atmadım mı?
Atmadım anneciğim.
Ben de atmadım. Attım mı?
He.
Attım mı atmadım mı?
Bakarım ben annem be, sen bak.
Tamam.
Rahat ol, rahat ol.
Selamlar, saygılar. İnşallah iyisinizdir. Biz çok iyiyiz, şükür. İyiyiz, şükür.
Ana kız işte. İki laflıyoruz açıkçası. Çok mutluyuz gerçekten. Huzurumuz yerinde, şükürler olsun. Bir sıkıntı yok.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Ne?
Çok iyiyiz.
Sıkıntı niye olsun ki? Şu yalancı dünyada. Çayımızı içiyoruz, yemeğimizi yiyoruz, çocuklarla koşturuyoruz. Yani sıkıntı değil, bunlar zevk, zevk.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Biraz sonra çıkacağız parka, biraz benim torunu gezdireceğiz. Hava güzel bugün. E bir de kızımın tabii çocukları büyük ama onların da ihtiyacı var.
Onlar da bayağı bunaldı ya.
Ben bu oyuna karıştırırım. Bu benim adetimdir. <laughs> Bilen bilir. <laughs> Unutuyorum, dalıyorum. Başlıyorum karıştırmaya çayımı. Bazen oğlum uyarır. Anne sen iyi misin?
Ben fark ediyorum. Hiç ses çıkarmıyor.
İşte oluyor, böyle şeyler oluyor. İnsanın beyni artık yoruluyor düşüne düşüne. Şükürler olsun. Bu halimiz de iyi.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Ay.
Hamdolsun her şeye. Ne diyelim?
Kim aradı seni bugün? Murat'ın teyzesi aradı.
Hı hı. Bizi çağırdı.
Yemeğe mi davet etti?
Evet. Yemeğe davet etti. Oy Sare.
Ben alayım şu torunumu. Arka odada canı sıkılmış.
Sare Hanım ağlıyor bu arada.
Oy.
Artık dışarı çıkmak istiyorlar. Bayağı bunaldılar ya.
Tamam. Buradayım ben anneciğim.
Kızım. Kızım ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Tamam tamam.
Gel.
Beni göremedi ya. Düşkünlük biraz yüksek.
Babaanne.
Bak çay vereyim ben kızıma.
Gel oynasana anneciğim.
Parka götüreceğim ben kızımı. Nereye götüreyim?
Parka gidecek miyiz parka? Parka gidelim mi kızım?
Bakayım çikolata getirin bakalım benim kızıma.
Aha hadi Almina dolaptan çikolata gidelim.
Aa, parka götüreceğim.
Ay, ay sen çikolatanı yedin mi bugün?
Üzmeyin.
Sabah kahvaltı ettin. Ne?
Arkadaşlar torun o kadar tatlı oluyor ki.
Ne? Gelecek mi? Ne? Ne yapalım? De, ee, sen boya yaptın mı bugün?
Aa,
Yazı yazdın mı?
ders çalıştı.
Yapmadın mı? Ben birlikte yapalım mı Sare? Aa.
Hayır, benim kızım yapar.
Hala ne yaptı? Hala ne yaptı kızım?
Al bakalım. Bunu sevmiyor. Kağıdını gidiyor çöpe atıyor.
Ver anne.
Açıyor.
Kağıtsız yiyoruz.
Hmm.
Ondan sonra da lavaboya gidiyoruz. Ellerimizi sabunluyoruz. Öyle bir huyumuz var.
Al anneciğim, al bebeğim. Kim çöpe atsın?
Kendi at.
Ben mi atayım, sen mi atacaksın çöpü? Ben atarım.
Aa, kendi atar.
Bak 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 bak. Sare. Ay.
<laughs>
Hala, hala ne yapıyor kızım? He? Bak pençe gelir yoksa. Ay seni yer. Kıt kıt kıt.
Biz de seni yeriz.
<laughs> Seni var ya seni.
<laughs>
Sare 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 sare. Sare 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 sare.
Halasının aşığı oldu.
Geliyor.
Tamam şimdi yemeğini yesin.
Küstüm ben sana. Küstüm. Ben gidiyorum.
Niye?
Gideyim mi ben?
Ben annem attım.
Ne yapacaksın?
<laughs> Ne?
Bana attım.
Tamam bir şey diyeceğim. Ben gideyim mi?
Hı.
Gideyim mi?
Ne?
Hı.
Tamam gitmiyorum. Ben buradayım. Hep kalıyorum çocuğum. Tamam mı? Beni kovana kadar kalayım mı ben?
Kal de halacığım de.
Seni yerim ben. Bal mısın sen? He? Sen halayla yine hamur atacak mısın?
İşte böyle çocuk olunca oturup karşılıklı mümkün olmuyor. Çocuk
Akşama kadar mecburen oyun oynuyoruz. Hepsiyle birlikte ya. Tekiyle değil yani.
yani.
Bu biraz daha küçük.
Olsun ama tatlı şeyler ya bunlar.
Ama
Tatlı muhabbetler.
değil mi? Çocuklar melek ya. Hepsi melek değil mi? Hiç.
Yani.
Bizim Abdullah Can Bedir'in yoklama zamanı gelmiş.
Ya torunum askere gidecekmiş.
Evet. <laughs>
Yoklaması gelmiş. <laughs> Ay şok oldum.
Yani
Ben o kadar büyümüş müyüm ya?
ya ben yoklama zamanının bu şu anda geldiğini bilmiyordum. Vallahi bilmiyorduk biz.
Bir sene önceden geliyor ya yoklama. Eskiden öyleydi. Şimdi E-Devlet'ten mi oluyordu?
Yok. E-Devlet'ten şimdi yapacak. Hı hı.
He.
Otur, hayır kucağıma oturma anneciğim gel.
Ay seneye askere gidecek.
Abi askere mi gidecek? He? Gitmesin ama ne yapsın? Gidecek, mecbur gidecek ya.
He, vatan.
Benim büyük oğlum
Vatan, vatan,
Ne?
işte yirmi
Benim,
vatan.
yaşına dolduruyor.
benim derdim bitti.
Dersin mi bitti?
Allah izin verirse yani. Şu anda on dokuz yaşında ama seneye, seneye mi kalır?
Annem bitti benim.
Bu senenin, bu senenin Mayıs'ında mı gidecek
Ne?
Annem derdim bitti.
acaba diye düşünüyorum. Murat da bilmiyorum ya.
Annem benim.
Yoklama zamanı geldiğine göre diyorum.
Yani şimdi e, bizden iki kişi doğuda yaptı.
Ay. <laughs> Her yere gidebilir.
Tabii iki kişi, iki kişi doğuda, Emre de doğuda yaptı.
İstediği gibi.
Tim olarak. Bakalım o ne olacak, çok merak ediyorum.
Benim eşim yine Karadeniz'e düştü zaten.
O yakına düştü, o şanslı.
Aha, çok güzel.
<laughs>
Zonguldak'a düştü. Aha. Şimdi bir heyecan var yani. Bir de bugün duyduk ki yoklama zamanı da gelmiş açıkçası.
Ay nereye çıkacak acaba?
Ben, ben büyük anne.
Anne hep beraber götürürüz.
Herhalde, herhalde.
Allah'ın izniyle.
Anne.
Efendim anne.
İlk torunumu askere götüreceğim, gelmez miyim? Ay demem, torunum demem. Ben daha küçüğüm derim. <laughs>
<laughs> Ben ne diyeyim?
Anne ben büyüdüğümde
Annesi.
Ama da ablası derim.
ben ben büyüdüğümde asker benden
<laughs>
Yok kızlar diyeyim.
mi?
E sen ne mi diyeceksin?
Sen okusan.
Sen de bir şey dersin.
Sen ne diyeceksin? Abdullah abi dersin. Ha?
Biz gidelim mi Almina'yla? Tamam gitmeyelim. Biz buradayız tamam mı? Deniz mi? Deniz ne yaptı? Uyuyor Deniz. Deniz kahvaltısını etti gitti yattı uyudu.
Nerede yaptın?
Nerede uyuyor?
Söylemeyin.
Söyleme, bir şey söyleme. Hiç şey yapma. Şimdi gider onun yanına.
Tuvalette.
Aa.
Tuvalette.
<laughs> Tamam. Deniz'i, Deniz'i aramış demek anne.
Yoksa tabii yoksa orada ne işin var der.
Bulamadı.
O der benim annemin babamın. <laughs>
Deniz nerede?
Oy.
Ha, tamam anladım. Sen bugün nereye gideceksin?
Parka.
Ay anne.
Parka gideceğiz ya.
Anneme gittim.
Anne.
Annesine geç.
Ha, hava da çok.
Oy, anne özlemi oluyor.
Anneme gideceğim. Sen boya yaptın mı?
Hı.
Aa, yapma. İyi sen bilirsin. Almina ile yaptın mı?
Arkadaşlar e, torunum askere gidecek. Ben şok ve mutlu. E, babası askere gittiği zaman torunum kaç? altı aylıktı. altı aylıktı. Yani onlar da anne, anne de küçüktü, baba da küçüktü. Benim kızım tabii ağlamaya başladı şimdiden. Gözleri doldu. Anne yani yaşayacaksın. Anne olmak böyle bir şey. Her zaman ölene kadar, evlenene kadar değil. Hiçbir anne kızını evlenene kadar yanında olmaz. Ölene kadar yanında olur. Bunu ağlamak yok.
Tamam.
Ben ağlardım hep ama bak ağlamıyorum ben.
Yok ya şok oldum.
<laughs>
Bir anda Abdullah Can'ın askerlik haberini şey yapınca dedim Allah sabah sen geldin ya.
Ağlama hala de. Yıkayacağım onları. Olsun, hayırlısı olsun yavrum, güle güle gitsin gelsin, ağlayacağız tabii.
Anne dur sen.
Güleceğiz, oynayacağız, ağlayacağız, gidip gelecek.
Aynen öyle. Allah'tan kısa.
Allah.
Ben
He.
Anne sana, sana hala dedi.
on sekiz ay bekledim Murat'ı.
Ee, benim oğlum on sekiz ay yaptı
Anne.
İşte ha aynı işte.
yavrum, kardeşi.
Benim eşim de on sekiz ay yaptı işte. İkisi diyor mu?
He.
Anne.
Hep beraber.
Ben sana bir şey dedi.
Ne?
Ne oldu?
Ben ağladım diyor o da. Ay o da üzüldü.
Sen ağladın mı? Tamam ben de ağladım.
<laughs> Güzel şeyler, vatana hizmete gidiyor, kaçmıyor, göçmüyor. Bu çok önemli Emine.
Kesinlikle. Yok ya ben şey değil de.
Benim Emre biliyorsun, hatırlıyorsun kardeşini. Önceden gitti, müracaat etti. Beni çabuk alsınlar diye.
Tabii canım. Diyorum ya.
Yani bu vatan aşkı.
Kesinlikle. Ya yok şey değil de bir anda Allah'ım sabah bir anda şok oldum. Duydum ama yok sevindim de bir yandan da bir yandan da heyecanlandım da.
Tabii o ayrı bir heyecan.
Ha, hepsi bir arada. Yoksa üzüntü değil bu da.
He.
Diyorum ya hani eskiden ha ha
Bu mutluluk. Ne güzel çocuğunu peygamber ocağına gönderiyorsun. Herkese nasip olmaz.
aynen öyle. Değil mi? Bir de altı ay çok kısa bir süre. Ya yine kısaltmasalardı keşke.
Yani bir gideceksin, gidecek göndereceksin, bir bakacaksın kapıda.
Bitti. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle.
Uzun da olsa kısa da olsa mecbur gidecekler Allah'ın izniyle.
Heh. Tabii ki gidecekler.
Vatan için, devletimiz için.
Beni bile çağırsalar ben şu anda hiç bakmam arkama.
Ben de giderim anne. Vatanım için,
Hala da ayakta bekliyorum yani.
Türk bayrağım için kesinlikle giderim.
He, bir şey olursa koşa koşa giderim diye hala ayakta bekliyorum. O on beş Temmuz'da nasıl sokaklara yığıldık?
Hı.
Koşmadık mı?
Yani vatanımız için ha.
Koştuk, bayraklar elimizde, vatanımız bölünmesin. Yine giderim, yine giderim.
Heh, vatan için. Diyorum ya aynı. Her şeyin hayırlısı. Ama İnşallah herhalde Mayıs gibi gider diye düşünüyorum askerlik.
Değil mi?
Aha, Mayıs'ta falan değil mi?
Ben vallahi tarihleri hep karıştırırım. Ne yapayım hani o çay sıcak olduğu için koymuyorum.
Hep aklıma şeyden gelse yok. Çok kışın da giden var da yazın da giden var. Murat Mayıs'ta gitti ya.
Hmm.
Şimdi hep o aklıma geldikçe acaba diyorum aynı şeye mi diyor?
Tamam.
Dedim ben.
Hmm.
Ben doydum.
Arkadaşlar bizim muhabbet bitmez. Akşama kadar sürer. Bir iş yaparız, bir muhabbet ederiz.
Sürer.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz.
Hayırlı günler diliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.